Hepinize selamlar Türk Bro ailesi. Bugün sizlerle birlikte ve kuzenim Muhammed'le birlikte Blons T D Battles oynayacağız arkadaşlar. Bugün Blons T D Battles'ta ikimiz versus atacağız arkadaşlar. Bonanza falan açtık. Daha fazla muz kazanabileceğiz bunda. Öyle öyle birbirimizi yenmeye çalışacağız. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Ben burada hep şöyle yapıyorum. Buzu alıyorum. Büyücü alıyorum ve muz alıyorum arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak dörtten. Güzel yani, idare eder. Kuzenim Muhammed'in kanalına da abone olmayı unutmayın. O kanalının adı Oyun Gecesi. Abone olursanız çok mutlu olur o da. Hemen ilk başta muz koyarak başlayalım. Şöyle diken de koyduk. O da güzel videolar çekiyor. Şöyle bunları koyalım. Bir tane daha diken. Bir tane muz ağacı. Yükselt. Şuraya şunu şöyle koyalım. Şu yükseltmesini alalım. Şöyle para kasalım. Kobra aldı o. İkimiz de birbirimize balon göndermek serbest. Balon gönderebiliriz birbirimize yani. Oo, şimdi. Hmm. Şöyle yapalım. Şunu da al. Kirli balon göndermesi sıkıntı olacak en başta kobranın. Hem de çok fazla sıkıntı olacak. Bunları satalım. Şunu al. Şunu sat. Şunu al. Tamam. Artık güzel. İş tamam. Artık kirli balonları görür. Şöyle tekrardan muz alalım. Yoksa bizi yenecek o. Yani yenmesini istemiyorum. Ben de kazanmak istiyorum. Hmm. Şimdi şunu da alalım. Hızlı bir para gelsin. Şunu al. Şimdi daha hızlı para gelecek. Şunu almam lazım. O yükseltmeyi aldıktan sonra iş tamam olacak arkadaşlar. Acaba kim kazanacak? Siz de yorumlara yazıp öğrenin. Bakalım videonun sonunda kim kazanacak öğrenirsiniz artık videonun sonunda. Of. <laughs> Canımı götürmeye başladı, güzel. Şimdi bakalım kim kazanacak. Hmm.
Şöyle. Bir tane daha muz ağacı koyalım. Bu yükseltmelerini alalım. Bunu satıp buraya koyayım. Yoksa olmayacak. Bir de bir tane şuraya koyalım. Hah, şöyle. Tamam. Çok iyi. Hmm. Güzel. Şunu da aldık. Tık, tamam. Bir tane daha muz ağacı alalım. Şuraya şöyle. Yükseltmesini aldık. <laughs> İki canım kaldı. Sıkıntı. Oho kardeş. Yapacak bir şey yok. O zaman o istedi. Hadi görüşürüz. Lan ben kaybettim. Ya hayır ya. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hemen kaybettik. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar değil. Şimdi bu videoyu durduracağım arkadaşlar. Tekrardan arayacağım onu. İşte tekrardan yeni bir maça gireceğiz. Ondan sonra tekrardan geri geliriz. Evet arkadaşlar, geri geldik. Başlattık ve geldik. Tekrardan kurduk ve geri geldik. Hatta size önceki videoda demiştim ben video dışında kasarım. Bunları kaldım. Buraya kadar gelebildim. Bunların bazılarını üç seviye falan yaptım. O zaman başlayalım. Öncekinde yenildik maalesef, yapacak bir şey yok. Bunları alalım. Güzel helikopter çıktı. Hadi bakalım. Ne olacak? Bunda kim kazanacak? Öncekinde nasıl yen? A, a, hep kobra aldı, beni yendi nedense. Tam yenecekken bir tane balon geçti, sonra kaybettik nedense. Cık, yapacak bir şey yok. Yoksa biz kazanacaktık. Neyse hemen şuraya bir tane ninja koyalım. Bu güçlendirmesini alacağım. Şimdi muz alacağım. Muz ağacı. Ee, ninja Ninja üç seviye, dart atan, diken, bir de bomba dört üç seviye. Diğerleri hepsi iki seviye. Yani arkadaşlar bize balon gönderdi hemen. Vay.
Hadi bakalım. Hmm. Bir şunu alalım, evet. Şimdi gönder. Biz de biraz gönderelim mavi balon. Emin. Şimdi para toplayalım. Elektrik aldı. iki üç el daha atarız. Sonra bitiririz videoyu. Hmm. Ee, hadi çabuk. Heh. Hemen şuraya muz ağacı koyalım. Heh, tamam açıldı. Çok iyi. Göreceğiz bu sefer kim kazanacak, kim kaybedecek. Onu öyle bir saldırı yapacağım. Yine ona gökkuşağı saldırısı yapıp onu öldüreceğim. Hmm, hadi. Hadi para, hadi çabuk. Hızlı. Hızlı gel. Tamam. Çok iyi. Evet. Hmm. Demir balon gönderirse bir tane büyücü koyarız arkadaşlar. Ama göndermez sanırım. Şöyle. Yarın belki yine çekebiliriz arkadaşlar. Ya da yarın. Ya da yarın ben Granny videosu çekeceğim. Bir tane arkadaşımız yoruma yazmış Granny videosu çek. Önceki videoda demiştim ne çekeyim diye. Granny çek demiş. Onu da kuzenim demiş. Yani Granny çekeceğim yarın. Ki videoda. Hadi inşallah hayırlısı. Ne olacak ne edeceğiz. Hmm, tamam. Şimdi para toplamaya başlayalım. Ha. Ya da bir tane daha muz ağacı koyalım. Öyle toplayalım. Ya da yok, bir tane büyücü koyayım. Şöyle şu güçlendirmelerini alalım. Elektriğe hiç gerek yok. Ondan sonra yaparız. O, o dört seviye, üç seviye yapmış şeyini. Büyücüsünü. Elektriği almam lazım şimdi. O istedi. Şimdi on üçüncü seviye olsun bir. Şöyle. Hızlı. Bunları satacağım, hemen göndereceğim.
Hadi hızlı hızlı. Ve gökkuşağı saldırısını yaptık. Eminim ki kazandık. Ve G G. Evet. Bunu biz kazandık. Çok kolaydı. Hemen bir el daha atalım arkadaşlar. Tekrar oynayalım. Hadi gel. Tamam. Geldi. Evet. Bu sefer burada oynayalım. Daha mantıklı burası. Şu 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 ve bunu alacağım. Bakalım bu sefer ne gelecek? Ya. O kadar da iyi değil. Ama neyse. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Hmm. Evet. Tamam. Oldu. Aha. Öyle tamam. <laughs> O da almış. Dart atan. Şöyle üçlüyü aldık mı tamamdır iş. Şimdi sadece muz ağacını bekleyeceğim. Tabi balon göndermezse. Bir tane de şuraya koyayım balon gönderir diye. Tamam. Bak ben biliyordum gönderecek. Bir, bir de şunu alayım. Hadi üçlü. Heh, tamam. Tamamdır iş. Şimdi yine kirli balon gönderirim. Öyle kazanacağız yine. Ya, yani kalpli balon. Gökkuşağı balonlarından. Hı hı. Uzak mesafesini almayacağım şimdi. Şu an bu güçlendirmediği sürece o da kirli balon görmüyor. O yüzden kirli balon göndereceğim ben ona. Daha mantıklı olur. Daha az hasar yerler ve daha çabuk kazanırız böylece. Tamam. Bunu aldık. Köpük güçlendirmesini almamışsa, yani üçüncü seviye yapmamışsa sıkıntı yok. Ama yapmışsa sıkıntı. Evet. Muz ağacını şöyle çabuk hızlan. Yani ilk seviye yapalım şunu hemen. <laughs> Hmm. Üçlü atış tekrar. <laughs> Bu sefer siyah balon gönderdi. Hadi bakalım. Göndersin. Biz böyle duralım. Zaten balon gelmez.
Hadi. Power boost yapalım. Yoksa kaybedeceğiz. Görece kaybedeceğiz gibi gözüküyor. Şu yükseltmesini de bir al. Hadi. Hah. Tamam, artık gönderebilir. Ne kadar gönderirse göndersin. Şimdi bunu da alalım. Hmm. Evet. Şimdi para toplama zamanı. Demir balon göndermezse iyi olur. Gönderirse G G. Ha, ha. Kirli balon göndermek daha mantıklı arkadaşlar. Ya ben biliyordum. Hmm. Şöyle. Sat al. Tamam. Hı hı. Ve G G. Ne? Evet. Yine G G arkadaşlar. Bunu da kazandık. Çok güzel. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.